Herkese merhaba, ben Barış ve bugün sizlerle beraber FIFA Mobile'de Top Transfer Etkinliğini bitirdik ve oradan seksen sekiz artılık paketi açacağız. Açmadan önce şöyle ücretsiz paketleri halledeceğim ilk önce. Arkadaşlar bakalım seksen sekiz artılıktan kim çıkacak? Onu merak ediyoruz. Bakalım göreceğiz. Şöyle ilk önce şu paketleri halledelim. Arkadaşlar. Yani oradan iyi biri çıkmasını istiyorum aslında. Totti de geldi, videoyu izlemeyi unutmayın bu arada. <clears throat> Biri de satıldı ama ona bakacağım. Evet. Animasyonu mu acaba? on iki bine Mateus'u sattık. Şu altmışların değerine bakacağım ya. Coins kasma taktiği de olur hem. iki bin. Buna fiyat yok. Ellere de yok. Ortaya on beş bin arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi. Haftanın takımı pahalı. Bastoni sekiz bine düşmüş. Koyacağız artık. Yani ne yapalım? Yani arkadaşlar o zaman geçelim. Top transfer etkinliğinde seksen sekiz artıla paket olarak mı veriyor? Hadi o zaman buradan bir Yedlin diyorum. Bedavaya gelse. Evet. Kubo geldi arkadaşlar. Kubo geldi. Düşmüştür değeri ama ben bir kere de şöyle Kubo'ya bakalım. yüz elli beş bin diyor. Şimdilik kalsın arkadaşlar. Biraz ben depo yapacağım. Böyleydi arkadaşlar. Marcelo videosu da gelecek ama Marcelo videosu ya konuşarak olur ya da müzik olarak gelebilir. O yüzden umarım bu videoda konuşamadım burada. <laughs> Videomuzun sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bay bay.